Canlarım selam, ben Emre Hocanız, kanalıma hoş geldiniz. Efsane Kitap Bilgi Sarmal TYT Matematik Soru Bankası'nda oran orantı sayfa 169-170'teyiz. Birinci sorumuzla başlayalım. M bir rakam 2 üzeri m eşittir x olduğuna göre 8 üzeri 0,m m devreden ifadesinin x cinsinden eşit aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi biz bunu zaten rasyonel sayılarda, devirli ondalıklı sayılarda biliyorduk. Burası direkt m bölü 9'a eşitti. Hatta bir tane örnek gösterelim. Mesela 0,2 devreden direkt 2 bölü 9'du. Hatırladınız mı? Canlarım, burası önemli bir kısım bizim için. Şimdi biz bunu ne yapacağız? Kullanacağız. Geldik hemen şuradaki 0,m devreden yerine m bölü 9'u yazacağız. Tamam, yazarsak o zaman 8 üzeri burası ne geldi? M bölü 9 geldi. Şimdi 8 dediğin ifade aslında 2'nin küpüdür. Bunun kaçıncı kuvveti olacak? M bölü 9. kuvveti olacak. Üslü sayılarda biz şunu biliyoruz arkadaşlar. Bu ikisi ne yapılıyordu? Tabii ki çarpılıyordu. O zaman burası 2 üzeri 3m bölü 9 gelir. Peki 3m bölü 9'da 3 ile 9 sadeleşir. Burada 3 kalır. Burası 2 üzeri m bölü 3 geldi. Şimdi bize soruda 2 üzeri m verilmişse demek ki bunu kullanacağız. Nasıl kullanacağız? Tabii ki iç dış yaparak şunu içeri atacağız. Bunu dışarıya atarak bak çarptığın zaman buraya gidersin. Aynı yer olur ama önemli olan şey nedir? 2 üzeri m'ye geçmektir. Geçtik mi? Geçtik. O zaman burası x üzeri 1 bölü 3 oldu. Şimdi buradan sonra yapacağımız yorum ise her köklü sayı bir üslü sayıdır. Her üslü sayı ise bir köklü sayıdır. Burası hemen x üzeri 1 yazılır. Geldik. Şurası ise kökün derecesi olur. 3 oldu. Cevap küp kök x gelir. Güzel insanlar. Birinci sorumuzun cevabı B şıkkı olur. Geçtik ikinci sorumuza. Hemen sorumuzu okuduk. Bir K kümesiyle ilgili olarak elemanları ardışık 3 pozitif tek tam sayıdan oluşmaktaymış. O zaman gelin K kümesini yazalım güzel insanlar. Şimdi şöyle yazalım. X eksi 2 olsun, x olsun, x artı 2 olsun. Bunlar ardışık 3 tek sayı. Burada aralarındaki farkın 2 olduğuna dikkat edeceksiniz. Elemanların çarpımına baktığımız zaman x eksi 2 çarpı tabii ki x artı 2'yi direkt yanına yazalım. Daha rahat işlem yaparız. Çarpı x, bu dediğimiz ifade elemanların toplamının 39 katına eşitmiş. Elemanları toplarsak direkt artı 2 eksi 2 ile birbirini götürecek. 3x olacak. Bunun 39 katına eşitmiş. Soru bitti arkadaşlar. Bu x'ler birbirini ne yaptı? Götürdü. Burası 3 çarpı 39 eşittir x eksi 2 çarpı x artı 2. Bizim aradığımız şey aslında şuna dönüştü. Ben farkları 4 olan ardışık 2 tane sayı arıyorum. O zaman bunun hemen 39'u 3 çarpı 13 yazayım. 1 3 de burada vardı. O zaman burası ne oldu? 9 çarpı 13 x eksi 2 çarpı x artı 2 geldi. Dikkat etmen gereken şey şu bak. Farkları 4 oldu. Farkları 4 oldu. Küçük sayıyı küçük sayıya eşitliyorsun.
X eksi 2 eşittir 9 ise x buradan kaç gelir? 11 gelir. Bu kümenin en küçük elemanı, o zaman 11 yazarsak 11'den 2 çıkarsa 9. En küçük eleman 9 geldi güzel insanlar. Hemen bütün elemanlarını da bulalım. 9 olur, 11 olur, 13 olur. Bunlar da bu kümenin tüm elemanları. Geçtik 3. sorumuza. Hemen sorumuza baktık. Bir demircinin elinde aşağıdaki gibi iki demir parçası bulunmaktadır. Bu parçaların uzunlukları verilmiş. Bu parça demirleri üst üste gelmeyecek. Aralarında boşluk kalmayacak şekilde doğrusal olarak ucuca ekleyen demirci 192 santim uzunluğunda bir demir elde etmiştir. Ne yapacağız o zaman? Hemen kısa olan demirin uzunluğu kaç santimdir diye sormuş. Biz şunu yapacağız. 4 üzeri 2x eksi 3 ile tabii ki bu 0,125'i ben sizin için açayım. Burası 125 bölü 1000 yapar güzel insanlar. Sadeleştirirsek 1 bölü 8 yaptı. 1 bölü 8'in kaçıncı kuvveti güzel insanlar? Tabii ki 5 eksi 4x bölü 3. kuvveti eşittir 192. Şimdi bundan sonra yapacağımız işlem belli. Bunları 2'nin kuvvetleri şeklinde yazmak. Burası 2'nin karesinin kaçıncı kuvveti? Tabii ki 2x eksi 3. kuvveti. Burası da 2 üzeri eksi 3'ün kaçıncı kuvveti? 5 eksi 4x bölü 3. kuvveti eşittir 192 geldi. Dikkat! Burada dikkat etmem gereken şey şu. Bu 2'yi buraya dağıtacağım. O zaman burası 2 üzeri 4x eksi 6 geldi. Burada eksi 3'le direkt bu gitti ama eksi kaldı. Eksiyi buraya dağıtacağız. O zaman ne gelecek? Artı 4x olacak, eksi 5 olacak, eşittir 192. Şimdi dikkat edin, bunlar ardışık sayılardır arkadaşlar. 4x eksi 6 ile 4x eksi 5 ardışık sayıdır. Bu daha küçüktür. Her zaman biz büyük olanı küçük olana benzetiriz. Yani 2 üzeri 4x eksi 6 parantezine alırsak, şöyle göstereyim. 2 üzeri 4x eksi 6 çarpı 2 üzeri 1 yapar. Bak burası bu şekilde yazılır. Önemli bir yerdir. 192'ymiş. O zaman şimdi paranteze aldım ve soruyu bitiriyorum. Burada bir tane geldi. Dikkat. Buradan iki tane geldi. Eşittir 192. Bunların katsayıları birininki 1, diğerininki 2. Bunları ne yaptık? Geldik buraya yazdık. O zaman 2 üzeri 4x eksi 6 güzel insanlar 192'yi 3'e bölersek ne olur? Hemen şurada 192'yi 3'e böldüğümüz zaman 64 geldi mi? Geldi. Bizden küçük parçanın uzunluğunu istiyordu. Sen ne yapacaksın? 2 üzeri 4x eksi 6 eşittir 2 üzeri 6 diyeceksin. Tabanlar aynıysa üstler de aynı. 4x eksi 6 eşittir 6'dan 4x eşittir 12. Aradığın x değeri kaç geldi? 3 geldi. O zaman bizden küçük demirin boyunu istemişti. 4 üzeri 2 çarpı 3 eksi 3 yani 4'ün küpü 64 gelir sorumuzun cevabı. Geçtik dördüncü sorumuza. A ve B pozitif tam sayılarının en büyük ortak böleni x'tir.
Buna göre ifade edilen hangileri her zaman doğrudur? Şimdi canlarım hemen şöyle yazalım. EBOB AB neye eşitmiş güzel insanlar? X'e eşitmiş. Bunun anlamı A sayısı X'in bir katı olmak zorunda. B sayısı X'in bir katı olmak zorunda. Şimdi X sayısı A artı B sayısını tam böler diyor. Bakalım hemen şöyle bir taraf tarafa toplayalım. A ile B'nin toplamı ne geldi? XM, X ne? Şöyle geldi. Sen bunu X parantezine aldığın zaman ne geldi? M artı N geldi mi? Geldi. Şimdi acaba bu ifade X'e tam bölünüyor mu? Arkadaşlar bu ifadenin içinde X çarpanı varsa tabii ki tam bölünür. Var mı? Var. Hatta bak götürdü birbirini. Ne oldu? Tam bölündü. Bakın buradaki M artı N kalan değildir. Bu bizim şöyle düşünün. Bu ifade aslında X M artı N. Biz bunu X'e bölüyoruz. M artı N defa var. Kalanın 0 oldu. Burada şu ifade senin bölümündür güzel insanlar. Bunu unutmayın, tamam mı? Sakın ama sakın gelip burada ya işte bak bir şey kaldı, M artı N kaldı demeyin. Tamam mı canlarım? Bu birincisi. Geldim ikinciye. X kare sayısı A kare artı B kare sayısını tam böler. Gelin bir A kareyi bir hesaplayalım. A kare dediğimiz şey x kare m kare olur. B kare dediğimiz ifadede x kare n kare oldu. Sen bunu taraf tarafa toplarsan A'nın karesi artı B'nin karesi x kare direkt ortak. Hemen yazalım. M kare artı n kare geldi mi? Geldi. Biz bunu bu sefer kime bölmeye çalışıyoruz? X kareye. Dikkat, içinde var mı? Var. Direkt birbirini götürdü. Demek ki tam bölündü mü? Bölündü. Buna tam bölündü. Buna tam bölündü. Şimdi üçüncüdeyiz. X kare sayısı A çarpı B'yi tam böler. A ile B'yi bir çarpalım güzel insanlar. Çarparsak X ile X'in çarpımı x kare, M çarpı n ile geldik yanına yazdık. Bu ifade x kareye tam bölünüyor mu? Tabii ki tam bölünür çünkü içinde var. O zaman 3 öncülün 3'ü de doğrudur. Cevabımız E şıkkı çıktı. Geçtik 5. sorumuza. P asal sayı olmak üzere MP 2 üzeri P eksi 1 şeklindeki MP asal sayılarına Mersenne asal sayıları denir. Buna göre aşağıdaki asal sayılardan hangisi bir Mersenne asal sayısıdır? Hemen bakalım. Burayı 17'ye gelin eşitleyelim. 2 üzeri P eksi 1 eşittir 17. 2 üzeri P buradan kaç geldi? 18. 2'nin bir kuvveti 18 yapmaz asal kuvveti. O yüzden bu olmaz. 2 üzeri P eksi 1 eşittir 41. 2 üzeri P eşittir buradan 42. 2'nin bir kuvveti 42 yapmaz. Yani asal sayı kuvveti 42 yapmaz. Geldik buraya 2 üzeri P eksi 1 eşittir 127. 2 üzeri P eşittir 128. 2'nin kuvveti 128 yapar ve bu kuvvet nedir? 7'dir. 7 de bir asal sayı olduğu için 127 bir Mersenne asal sayısıdır canlarım. Geçtik hemen 6. sorumuza. Hemen sorumuzu okuduk. İki basamaklı AB doğal sayısı iki basamaklı ardışık 3 pozitif tek sayının aritmetik ortalamasına eşit ise AB sayısına orta üçlü sayı denir. Örneğin burada farkındaysanız aslında ortanca terimi biz buluyoruz. Eşittir 25 olduğuna göre 25 sayısı bir orta üçlü sayıdır. Buna göre en küçük orta üçlü sayı. Tabii ki hemen hızlıca bulabilirim ben onu. 11, 13, 15. Bunları al.
3'e böl. Tabii ki kaç gelecek? 13 gelecek. O zaman en küçük orta üçlü 13. Geldik en büyüğünü bulalım. 99'u aldım. Sonra 97'yi aldım. Sonra 95'i aldım. Geldim 3'e böldüm. Tabii ki kimi verecek? 97'yi verecek. En büyük orta üçlü de 97. O zaman bunların toplamını istemiş. 97 artı 13'ten güzel insanlar cevabımız 110, yani D şıkkı çıkar. Geçtik 7. sorumuza. Aynı türdeki ürünlerin satış fiyatlarının birbirine eşit olduğu bilinen bir giyim mağazasından kullanılabilir limitleri eşit 3 farklı kredi kartıyla, bak kullanılabilir limitleri eşit 3 farklı kredi kartıyla alışveriş yapan Nida her seferinde farklı bir kredi kartı kullanarak bir pantolon bir mont satın aldığında post cihazı yetersiz bakiye demiş. Kötü bir durum. Bir mont bir gömlek satın aldığında post cihazı işlemi onaylamış. Bir pantolon bir gömlek satın aldığında da post cihazı ikinci şekildeki gibi işlemi onaylamış ve kredi kartında limit kalmamıştır. Bunlar önemli. Bu mağazada satılan bir pantolon, bir gömlek ve bir montun TL cinsinden fiyatları PGM olduğuna göre bunların sıralanışı. Şimdi gelin arkadaşlar hemen okuyalım. Pantolonla montumuzu aldık. Ne yaptık? Götürdük kasaya. İşlem yetersizdir. Demek ki buradaki bakiyeden bu değerler büyükmüş. Yani burası bizim limitimizden büyük ki ben ne yapıyorum? Gidiyorum almaya çalışıyorum, bir türlü alamıyorum. Bakın şöyle anlatayım ya da bunların fiyatı tuttu 300 lira. Benim limitim de 200 lira. Ne yapamam? Tabii ki alamam. Mantık budur. Şimdi geçtik ikinci durumda. Bir mont bir gömlek satın almak istediğinde, bir mont bir gömlek satın almak istediğinde işlem onaylanıyor. Post cihazı ikinci şekildeki gibi oluyor. O zaman bu durum limitten küçük eşittir. Bak burası önemli. Niye? Benim bakiyem diyelim ki 200'e 200 de olabilir. Yani bunlar eşit de olduğu zaman alabilirim. Ya da buradaki fiyat 190 çıkar. Yine ben bunu alabilir miyim? Alabilirim. Mantık budur. Şimdi son olarak ne diyor? Bak burada önemli bir şey var. Bir tane pantolon, bir tane gömlek satın aldığında ise direkt işlemi onaylıyor ve limit kalmıyor. Yani burası direkt limite eşit o zaman güzel insanlar. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Bunları sıralayacağız. Limite göre bu daha küçük eşit olduğu için montla gömleğin fiyatı küçük eşittir limitten, yani pantolon artı gömlekten, o da küçüktür pantolon artı monttan. Tabii ki üçlüleri her zaman baştaki 2 ile sondaki 2'yi 1 alarak yaparız. Geldik burada yazdık. Mont ile gömleğin fiyatı küçük eşittir pantolon ile gömleğin fiyatından, gömlekler birbirini götürdü. Mont küçük eşittir pantolon gelir. Burada ise pantolonla gömleğin fiyatı küçüktür pantolonla montun fiyatından. Tabi burada pantolonlar birbirini götürdü. Gömlek küçüktür, mont geldi. O zaman şöyle bu ikisini birleştirdiğim zaman en küçük gömlek, sonra mont küçük eşittir pantolon geldi. GMP.
G, M, P ve sonucunda küçük eşit olacak. Cevabım C şıkkı çıkar güzel insanlar. Geçtik 8. sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Şekildeki gibi tasarlanan bir yarış pisti üzerindeki A, B, C, D noktaları verilmiştir. Pist üzerinde oklarla gösterilen yönde sabit hızla hareket eden bir araç ardışık noktalar arasındaki mesafeleri eşit sürelerde almaktaymış. Şimdi bu araç A noktasından harekete başladıktan 12 saniye sonra ilk defa D noktasına varmıştır. Ben A'dan harekete başlattım güzel insanlar. İlk nereye uğrayacağım? B'ye. B'den sonra C'ye. C'den sonra D'ye. Her iki nokta arasını ne yapıyormuş? Eşit sürede alıyormuş. Gelin buraya x diyelim, buraya x diyelim, buraya x diyelim. O zaman 3 tane x neye eşitmiş? 12'ye. X buradan ne geldi? 4 geldi. Demek ki 2 tane nokta arasını ben hep 4 saniyede alıyorum. Aynı araç sabit hızla C noktasından oklarla gösterilen yönde harekete başlayıp 72 saniye boyunca yol alıyor. Şu an C'den harekete başlatacağım. 72 saniye böyle devam edecek. Buna göre araç bu hareketi boyunca kaç defa B noktasından geçer? Gelin bir B'ye bir gidelim. C'den B'ye gitmek için önce D'ye, sonra A'ya, sonra B'ye gideceğim. Her biri de 4 saniye geçiyorsa 12 saniye sonra C'den harekete başladıktan 12 saniye sonra ilk defa B'ye geldim. Şimdi B'ye geldikten sonra tekrardan B'ye gelmek için bu sefer her seferinde 16 saniye geçecek. Bak niye? B'den ilk kime gideceğim? C'ye. C'den D'ye. D'den A'ya, A'dan tekrardan B'ye. Bak 4, 4, 4, 4. 16 saniye sonra B'ye geldim. İkinci defa. Sonra bir 16 daha geçtim. Sonra yine B'ye geldim. Sonra bir 16 daha gittim. Sonra geldik B'ye. Bakalım şu an kaç oldu? 48, 60 oldu. Şimdi 72 diyor ya. Bu sefer bir 12 saniye daha gitme hakkım var. O zaman sen B'den 12 saniye sonra nereye gelebilirsin? A'ya kadar gelebilirsin. Tekrardan artık B'ye uğramıyorsun. O zaman kaç defa B'ye gelmişiz? 1, 2, 3, 4 defa B'ye gelmişizdir. Cevabımız C şıkkı çıktı güzel insanlar. Geçtik 9. sorumuza. A, B, C birer tam sayı olmak üzere A çarpı A artı B tek sayı. O zaman iki sayının çarpımı tekse banko bu çarpanlar ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Şimdi C çarpı C artı B ifadesi de çift sayıdır. O zaman buranın sonucu çiftse mecburen burası çiftse burası tek olacak. Burası tekse burası çift olacak ya da bura çiftken burada çift olacak. Yani ihtimaller böyle. Peki buna göre ifadelerinden hangileri tek sayıdır? Şimdi canlarım A'nın kesin tek olduğunu ben biliyorum. A banko tek. A ile B'nin toplamı tekse A artı B eşittir tekse bura tekse mecburen bura çift olacak. B de kesin çift. Bunlar bizim bildiğimiz şeyler. Şimdi gelelim buraya bakın. B'yi çift aldığım zaman bura çiftken mecburen buranın sonucunun tek olmasını istiyorsun. Burası tek olacak.
Peki C'yi tek bulduğun zaman tekle tekin çarpımı çift gelmez. Yani bu ihtimal gitti. Şimdi geldik buraya güzel insanlar. Hemen şurayı bir sileyim ben sizin için. Bakın burada yine B yerine çift yazdım. Buranın sonucunun çift olmasını istiyorsan C de çift olacak. C çiftse burada çift. O zaman bu ihtimal de gitti. Cevap C kesinlikle ne geldi? Çift geldi. Şimdi hangileri tek sayıdır? A, B, C'nin toplamı tek artı çift artı çift ne yapar? Banko tek yapar. Burası doğru. A sayısıyla B artı C'yi çarptık. Tekle çift bir sayının çarpımı ne gelir? Çift gelir. Bu ifade gitti. A ile B'yi çarpalım. Tabii ki tek sayıyla çift sayıyı çarparsak çift olur. Çiftle toplarsak da çift gelir. O zaman bu da gitti. Cevabım yalnız 1, yani A şıkkı gelir güzel insanlar. Geçtik 10. sorumuza. Hemen sorumuzu okuduk. AB iki basamaklı bir doğal sayı olmak üzere bu sayının rakamlarının sayı doğrusunda belirttiği noktaların arasında bir x sayısı seçiliyor. Bu rakamların x'e olan uzaklıklarının toplamı 8 birimdir. Buna göre bu koşullara uygun kaç farklı AB sayısı vardır? Şimdi canlarım şöyle bir şey yapacağız. Bir sayı doğrusu çizeceğiz. Hemen iki tane çizeceğiz hatta. Niye? Çünkü A mı büyük B mi büyük onu bilmiyorum. Birinci de A sayısı B sayısından küçük diyelim. Aradığımız x sayısı burada. Diğerinde ise B sayısı A sayısından küçük, yine aradığımız x sayısı burada. Şimdi bu rakamların x'e olan uzaklıkları toplamı kaçmış? 8'miş. O zaman buradaki uzaklık ne? B eksi x. Buradaki uzaklık ne? X eksi A. Bunların toplamı kaçmış? 8'miş. Peki buradaki uzaklık A eksi x. Buradaki uzaklık x eksi b. Bunların toplamı da kaç geldi? Yine 8 geldi. Şimdi yapacağımız şey x'leri götürmek. B eksi A eşittir 8 geldi. Canlarım AB iki basamaklı bir sayı olduğu için A 0 olamaz ama B 0 olabilir. Burası önemli. Peki geldik. O zaman buraya 1 verdik. Buraya 9 verdik. Buradan sadece bir tane durum geldi. Şimdi geldik buraya. X'ler birbirini götürdü. A eksi B eşittir 8 ise buna 0 verebiliyoruz. O zaman burası 8 olur. 8 eksi 0 bir tane sayı buradan geldi. 9'a 1 bir sayı da buradan geldi. Burada ise toplam 2 tane durum var. Toplamda ise 3 tane durumumuz olur. Canlarım cevabımız ne gelir? C şıkkı çıkar. Geçtik 11. ve bizim son sorumuza. Hemen sorumuzu okuyalım. Yukarıdaki odun parçası B ve C çizgilerinin olduğu yerlerden kesilerek 3 parçaya ayrılacaktır. AB uzunluğu 3 ile BC uzunluğu 4 ile ters orantılı. Peki CD uzunluğu 5 ile doğru orantılı olacak şekilde 3 parçaya ayrılıyor. Tamam. Gelin şuraya X yazalım, buraya Y yazalım, buraya Z yazalım. İki ifade ters orantılıysa çarpım durumundaydı. Yani X ile 3 çarpım durumunda. Peki Y ile 4 çarpım durumunda. Burada doğru orantı dediği için doğru orantı bölüm durumunda olduğu için Z ile 5 bölüm durumunda olacak. Peki canlarım, en uzun parça en kısa parçadan 114 santim daha uzundur. Gelin şu 5'i buraya bir atalım. Burası 15x eşittir 20 tane y eşittir Z geldi mi? X geldi. Bunlar nerede eşitlenir? 60'ta eşitlenir. O zaman burası 4K olur. Burası güzel insanlar 3K olur. Burası ise 60K oldu mu oldu. En uzun parça en kısa parçadan 114 santim uzun. O zaman en uzun parça 60K. En kısa parça 3K. Bundan farklarını aldığın zaman 114 geldi. Burası 57 tane K eşittir 114 ise K buradan kaç gelir? Tabii ki 2 geldi. Odun parçasının uzunluğu da 60, 63, 67 tane K yapar. K'yı 2 bulduysak 67 çarpı 2'den cevabın 134 yani E şıkkı çıkar güzel insanlar. Böylelikle testimiz biter. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Canlarım, seviliyorsunuz.